Counter Strike. Birkaç lira ya da on binlerce dolara tek bir skin'e verebildiğiniz bir item pazarına sahip oyun. Değişik nadirlikte skinler ve bunları elde etmenin farklı farklı yolları var. Aynı şekilde Counter Strike'da farklı farklı haritalar da var. Peki bu skin ve haritaların hepsini oyun yapımcıları mı yapıyor? Tabii ki de hayır. Birileri bu haritaları yapıyor, Steam atölyesine yüklüyor ve Steam'de parasını verip bunları satın alıyor. Eğer Gaben'ın seçtiği şanslı kişilerdenseniz haritanız oyuna ekleniyor ve yaptığınız harita için buna özel bir rozet de kazanıyorsunuz. Bu rozetleri elde edebilmenin tek yolunun oyuna harita ekletebilmek olduğunu düşünürsek bunların oyundaki en nadir itemlerden olduklarını düşünmek yanlış olmaz. Peki oyunda bu rozetlerden birine sahip bir oyuncu gördünüz. Sizce bu oyuncu Steam'den nasıl bir ödeme aldı? Harita yapımcıları aylık ödeme alıyor. Ama aylık olarak ne kadar alıyorlar bu konu hakkında bir bilgimiz yok. Ancak Tuscan ve Anubis için bazı bilgilere sahibiz. Tuscan ve Anubis yapımcıları ilk etapta 150 bin dolarlık bir ödeme aldı. Bu ödemeye ek olarak aylık bir ödeme alıp almadıklarını ise bilmiyoruz. 150 bin dolar aldıklarının bilgisine ise Valve'ın oyun kodlarına eklediği bu bölümden sahibiz. Skin yapımcılarında ise bu durum biraz daha farklı. Aslında yapımcıların ne kadar kazandıklarını söylemelerini engelleyen bir kural yok. Sadece aldıkları paranın tam olarak nasıl hesaplandığını söylemeleri yasak. Skinler için aylık bir ödeme sisteminden hiçbir yerde bahsedilmiyor. Ve her nadirlikteki skin için aynı ödeme alıyorsunuz. Yani yaptığınız skinin kasaya kırmızı ya da mavi nadirlikte eklenmesinin hiçbir farkı yok. Her şekilde aynı parayı alacaksınız. Burada aldığınız parayı etkileyen tek faktör kasanın popülerliği. Yani çok açılan bir kasadaki skin sahibine Valve daha çok para veriyor. Bu da inanılmaz fiyat farklarına sebep oluyor. Yıllarca hiçbir skin yapımcısı kazancını söylemedi ama harita ödemeleri oyun kodlarına bile eklendi. Bu bilgilere ise Onepixel'in yayına misafir olan bu harita yapımcısından sahibiz. Bu kişi ise skin ödemelerinden şu şekilde bahsediyor.
A year ago. I did some calculations for every case that are somewhat accurate. And like the average amount a skin made was about, if you take out the Hydra case, because the Hydra case is a very negative outlier. Like the Hydra case skin made about, I think, 50,000 maybe.
That's it.
Yeah, that's really bad. But the average skin, like an average skin makes about 420,000 US dollars.
Yani oyundaki ortalama bir kasadaki skin sahibi Valve'dan 400 bin dolara yakın paralar alırken oyunda çok az stoğu ve az açılmasıyla bilinen Hydra kasasından bir skinin sahibi ise sadece 50 bin dolar alıyor. Yani arada 8 katlık bir fark var. Skinler içinse haritalarda olduğu gibi özel bir rozet kazanılmıyor. Gelelim skin yapımcılarının aslında yasak olmamasına rağmen neden kazanç belirtmediklerine. Bunun sadece bir cevabı var. Kendilerine rakip istemiyorlar. Yani birileri gelip de o skin başına 400 bin dolar
Güzel para kanka. Güzel para yani.
deyip de birden skin yapmaya başlarlarsa Valve'ın kendilerini seçme ihtimali azalır. Ne kadar az rakip o kadar şans. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.